Adriana Lima'dan sonra tabii şahane oldu. Bu kadar kesin geçiş.
Şimdi diyor ki İbrahim Tatlıses, insanların doğup büyüdüğü mağarayı görmelerini istiyorum. E, çünkü bilmiyorlar diyor.
Evet.
Yağmur, kar yağdığında anam altımızdaki çuluğu kapıya asardı.
Ah canım.
Niye? Çünkü yağmur, yaş, e, su girmesin içeri diye. Fakir bir ailenin çocuğuydum. Mağarada doğduğum için de iftihar ediyorum. Allah daha sonra yürü ya kulum dedi. Çok şükür yürüdük. Her şey Allah'ın emrettiği gibi olur. Sonradan da bir kaza geldi, bizi buldu. Olsun. Şimdi üç teknem var, üç villam, iki uçağım vardı. Her şey için şükrediyorum. Yani bir sürü şeyim vardı. O malım mülkümü de e, heba ettim ama olsun diyor. Yani e, tevekkül var işin içinde, bir başarı öyküsü var işin içinde.
Her şey var.
Hayat.
Urfa'ya giden herkes İbrahim Bey'in e, doğduğu mağarayı görmek istiyor. Gerçekten ben gördüm önünde ağladım.
Ya
Evet önünde bildiğin oturdum taşın üstüne. Çünkü bir beş yıldızlı otelin hemen arka mahallesi.
Niye ağladın?
Orada hep böyle mağaralar var yan yana. Dedim ki İbrahim Bey hangi mağarada o? Hemen burada dediler. Gittim orası aynı göz aynı yani gözüken yer. Orada oturdum ağladım. Çünkü e, hiç kimse kaderini kendi yazmıyor. Yaradan öyle güzel yazılar yazıyor ki bazen.
elbette.
Oturdum ağladım Allah'ım dedim bu mağaradan çıktın seni dünya tanıdı, dünya seni sevdi. Yani e, Allah ol dedikten sonra olmayacak hiçbir şey yok.
Ol der ve olur.
Orada çok duygulandım.
Kün feyekün.
Zaten Balıklıgöl'e de yakın doğduğu mağara yani oradan gidilebiliyor hemen. E, çok güzel böyle bir şey olması çok iyi. Çünkü insanlar Urfa'ya geldikleri zaman akıllarına tek insan geliyor.
Tabii.
O da İbrahim Tatlıses.
Elbette.
Yani çok iyi olmuş.
Ve yaşarken hep onu konuşuyoruz ya, metiyelerimizi de yaşarken yapmak lazım.
Evet.
E, itibarını da yaşarken e, vermek lazım. Sevgiyi de o zaman vermek lazım. En azından şimdi kendisine olan sevgiyi e, görerek yaşayacak.
Gördüm.
Zaten çok iyi biliyor ama Türk halkının ona olan sevgisini bir de bir tane İbrahim Tatlıses var. Bir ikinci yok yani.
Bir de galiba yü- e, yüreklendirmek değil mi?
Hala da bak.
Yani insan hayatta kötü şartlara sahip olabilir ama siz çalışır ve başarırsanız
Evet. Büyük başarı hikayesi azim, istemek, istemenin gücü.
evet böyle bir hayatınız olabilir. Evet.
Şimdi konuşuyorlar ya iyi düşün, iyi düşün. İşte bu insanlar bunun en büyük örnekleri zaten. Ne kadar zorluklardan çıkıp İbrahim Bey'in İstanbul'a gelmesi neredeyse üç gün sürmüş. O zaman Urfa'dan otobüs bile yok.
Şimdi düşünsene yetiştirdiğimiz çocukları düşün.
Tabii canım yani.
Okula gönderiyorsun, paralı, kolejli, her şeyin önüne alıyorsun da gene bir başarı.
Gene bir şey olmuyor yani.
Gene bir başarı var mı diye bakıyorsun. İnsanların geldiği noktaya, çıktıkları yerden geldikleri noktaya bakınca korkunç.
Seçeneğin çoksa başarın azalıyor. Seçeneğin yoksa baş, daha fazla başarılı oluyorsun.
Evet, katılıyorum.
Çünkü bir hedefin var. Ama seçeneğin çoksa çok fazla böyle hırs yapmıyorsun maalesef.
Bir de tabii İbrahim Tatlıses'in bugün peşinde olmayan bir televizyon kanalı, bir yapımcı yok.
Yok.
Bugün istese o kendi çok mü- mükemmelliyetçi bir adam olduğu için tercih etmiyor.
Evet, hep en iyisini yaptığı için her şeyin.
Ee, dünyanın parasını tekrar kazanabilir. Sadece şov yapsa bile otursa, burada otursa dünyanın parasını kazanır.
Sadece otursun. Aynen öyle diyorlar zaten. Sadece otursun. Tabii.
Şimdi İbrahim Bey'in de e, yine bu geldiği yeri anlattığı bir e, paylaşım var.
Hmm.
Onu da görelim.
Anlatsın.
Ya ne güzel söylemiş değil mi? Hakikaten Allah İbrahim Tatlıses'e ömür versin. Ama Allah bazı kullarından tek yaratmış.
Tabii.
Ve hala şu anda bu piyasada arkadaşlarımız çalışabiliyorsa e, gerçekten bu insanlar sayesinde çünkü herkes bu insanların şarkılarını istiyor.
Kabul etmek lazım.
Hala ekmek yiyebiliyorlarsa gerçekten bu insanlar sayesinde.
Bizim konuğumuz kimdi?
Ferman söylemişti. O şarkı Ferman çok güzel söyledi.
Ferman evet. Çok güzel söyledi.
Çünkü o şarkıları olmasa, İbrahim Tatlıses şarkıları olmasa inanın ki şu anda sahnede arabesk okuyan arkadaşlarımızın işi çok zor. Hiç kimse kusura bakmasın. Ama hiç kimse de bir İbrahim Tatlıses'in yerini alamaz.
Bak ama izleyicimiz demiş ki Şanlıurfa'dan Mahmut Tuncer de çıktı.
Mümkün. Ya mutlaka tabii.
Büyük isimler. Hepsi büyük isim.
Yani bir sürü isim var Şanlıurfa'dan çıkan ama e, İbrahim Tatlıses bir ya İbrahim Tatlıses artık yani daha iyi yani İbrahim Tatlıses.
Tabii. Bence her biri başka, her biri başka bir
Ya işine çok e,
Hepsi.
değer bence.
özen gösteren bir adam. Bak e, Aydemir Akbaş'la sohbet ederken dedi ki Pınar dedi e, İbrahim öyle bir adamdır ki dedi bir şarkı yazarken dedi bir bakarsın dedi üç gün kapanır. Ne oldu?
Tabii.
Hani şarkının genelinde mi bir şey var? Misal dedi orada geldim o kelimeye takar dedi. Onu dedi okumak için iki gününü harcar.
Çok çalışmış.
Doğru görmediyse üç gün ona bir, yani bir şarkının dedi bir harfiyle dedi üç gün uğraşır dedi.
İşte mükemmelliyetçi olduğunu söylüyorlar.
Yani çok çalışmış.
Öyle de hassas bir adam.
Yani İbrahim Tatlıses şimdi değil mi? Sibel Can, Ebru Gündeş. Şimdi
Çok güzel dedim bak Sibel Can dedim bir düetlerini dinleyelim mi? Ne güzel oldu
lütfen.
Oo, yakaladım.
yerine denk geldi.
Karakolda ayna mı var yoksa?
Vallahi denk geldi.
İnşallah karakolda ayna vardır. Ay muhteşem ya.
Geçmiş olsun. Böyle bir ses değil mi?
Yani işte dünyada sayılı.
Hadi yani.
Dünyada sayılı ses var İbrahim Tatlıses gibi.
Allah'ın özel yarattığı insanlar nasip etmiş.
Rabbim biz tanesini bize göndermiş İbrahim Tatlıses olarak.
Ne güzel değil mi? İbo Show'da kaç kişi ekmek yiyordu düşünsenize. Kimler kimler ailesine bakıyordu. İbo Show bir devir, bir devir bitti. İbo Show bitti, bir devir bitti değil mi? Yani
Aynen öyle.
Tabii Sinem ayrıca duygusal çünkü dün kardeşini askere yol, yolculadı değil mi sen?
ne güzel. Evet.
Ay Allah hayırlı tezkereler
Amin.
Amin.
nasip etsin.
Bütün askerlerimize, bütün
Bütün Mehmetçiklerimize.
Evet.
Mehmetçiklerimize, canlarım. Evet ya.
Hayırlısıyla gitsinler, hayırlısıyla gelsinler. Sen şimdi yolda giderken iyice dinlersin.
Ben zaten hep İbrahim Tatlıses şarkılarıyla gelirim kanala ve İbrahim Tatlıses şarkılarıyla çıkar giderim. Evet yani.
Şimdi yalnız İbrahim Tatlıses olmayınca o şov kültürü de bitmiş. Fark ettim de senin hep dediğin gibi evet.
Gece programları bitti ki yani İbrahim Tatlıses bitti. Gündüz kuşağında Seda Sayan biliyorsun o sabah programlarında. Gece de İbrahim Tatlıses.
Onlar yapmayınca
Bu iki program bitti. E, sektör bitti zaten.
Doğru.
Sanatçıların kendini tanıtacağı hiçbir mecra kalmadı. Kendilerini ifade edin.
yok kaldı ne sosyal medya denen saçma sapan bir şey çıktı. Oradan anlamadığımız meslekler, anlamadığımız şeyler çıktı.
İşte ha yani maalesef maalesef öyle yani.
Yani meydandan büyükler, mekanın sahipleri çıkınca hayatın yani geri kalanı hurra diye böyle giriverdi.
Ya evet böyle oldu.
Evet, böyle de e, güzel anılara gittik, geldik.
Ne biçim olduk değil mi 90'lar?
Gerçekten.
Bak İbrahim Tatlıses'in sesini duyunca birden beynimize reset atıldı. Sakinleştik gördünüz mü? Adriana Lima'yı falan unuttuk yani.
Harcanan paraları da unuttuk.
Harcanan paraları da unuttuk bir anda.
Şu an hatta Emir Bey'e helal olsun bile diyebilirsin bu
Ya,
Ama yok o
gazla.
ya o moda geldin yani evet.
kadar yok o kadar o kadar etmez Adriana Lima.
Peki.